Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Gökhan Alkan'dan yepyeni görüntüler getirdim. Gökhan Alkan bu ay yepyeni bir dergiye konuk oldu. Birbirinden muhteşem pozlar veren ve açıklamalar yapan Gökhan Alkan fanlarını sevindirdi. Başrol oynadığı Kalp Yarası dizisinin final yapmasıyla tüm gözler oyuncumuzda. Bakalım yepyeni bir projeyle ekranlara gelecek mi? Herkes heyecanla beklemekte. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.